Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz e, spirulina. Spirulina nedir? E, niye kuşlara verilir? Ne sıklıkla verilir? Ne zaman verilir? Ne kadar verilir? Gibi sorular var. Çok muhabbet kuşu üreticisinin bildiği bir ürün değil ama e, büyük üreticilerin e, gizli sırlarından bir tanesidir. Kimisi söyler, kimisi pek söylemez. E, ben kimisi sezon boyunca kullanır. Kimisi benim gibi belli başlı dönemlerde kullanır. Hani üç aylık, dört aylık dönemlerde kullanır. Sonra keser. Ee, kimisi dediğim gibi bütün sezon boyunca kullanır. Faydalı mıdır? Muazzam bir ürün. Öncelikle spirulina nedir? Biraz size ondan bahsedeyim. Şöyle e, Quick markasının spirulinası arkadaşlar. iki yüz elli gram. Bir de iki yüz elli gram daha var. Yarım kilo şeklinde aldım. Bu aşağı yukarı bana dört ay yetecek. dört beş ay yeter. E, bu yarım kiloluk toplam olan. Şimdi ben bunu niye alıyorum? Niye bu zamanda alıyorum? Spirulina nedir? İlkten ondan bahsedeyim. Şimdi spirulina arkadaşlar bir alg türüdür. Alg nedir? Fotosentez yapabilen e, bakteri değil, e, yosun da değil, bir tür arkadaşlar. Aslında yosun, bir çeşit yosun. E, fotosentez yaparlar. Alg, bildiğim kadarıyla alg, e, bu spirulina e, algleri alkali sularda yaşıyorlar. E, hatta bir, bir dönem benim üniversiteden e, sınıf arkadaşım Ufuk e, bunun üretimiyle alakalı ilgilendi. Bunu insanlar da kullanıyor. Balıkların önceden e, onu biliyorum. Balıklara da veriliyor. Daha böyle renklerini güzel alsın, daha üretken olsunlar diye. Formları güzel olsun. Biraz pahalı bir ürün. Çok ucuz bir ürün değil. Yani bir mama gibi böyle kilosu on beş lira yirmi lira değil arkadaşlar. Biraz pahalı bir ürün. Genelde e, yani üretim yapan insanların kullandığı bir ürün. E, kilo ne kadar fazla alırsanız gramajı o kadar uyguna geliyor tabii, her ürün gibi. Şimdi biz bunu niye aldık? Bu dönemde niye aldık? Ondan bahsedeyim ama ondan bahsetmeden önce spirulina'nın içeriğiyle alakalı size birkaç bilgi vereyim. Biraz kopya çekeceğim, bilginiz olsun. Ee, şimdi spirulina İşin ilginci, kırmızı etten daha fazla protein ihtiva ediyor. Hatta ve hatta çoğu şeyden daha fazla protein ihtiva ediyor. Hatta ve hatta her şeyden daha fazla protein ihtiva ediyor. Ve işin bir de şöyle güzel bir kısmı var. Et proteinleri oluşturan amino asit çeşitliliği çok zengin. Yani tek bir çeşit veya iki üç çeşit amino asitten oluşmuyor sadece. Farklı farklı amino asit çeşitleri var. Yani amino asit dediğim lise talebeleri veya üniversite okuyan sayısalcılar bilir. Proteinleri oluşturan monomer yapı taşları, yani en küçük yapı taşları. Hatta biraz şöyle bir örnek vereyim size. Size spirulina'nın yüzde altmış beş protein oranı var. Mesela soya bitkiler arasında en yüksek protein oranına sahip olan ürün tohumdur. Onun yüzde altı nokta yedi. E, tavuk etinin daha az, yüzde on dokuz. Mesela sığır etinde yüzde on yedi nokta dört protein oranı var. Düşünün aradaki farkı. Ee, bunun içeriği gayet güzel. E, ayrıyetten muazzam bir B vitamini deposudur arkadaşlar. Hem B vitamini hem E vitamini deposudur. E, filizlendirilmiş tohumlar, e, biz hayvanlarınızı kızıştırmanız için haftanın iki veya üç günü e, filizlendirilmiş, e, çimlendirilmiş tohum kullanmanızı öneriyoruz. İşte buğday olur, işte yeşil mercimek olur, fi tohumu olur, ne bileyim maş fasulyesi olur. Olur olur, farklı tohumları kullanabilirsiniz. E, onun içeriğinden daha fazla E vitamini var içinde. Protein anlamında daha fazla var. İşin bir de güzel bir kısmı var. B on iki vitamini var. B on iki vitamini arkadaşlar e, kuşların sinir sistemini olumlu yönde etkiler. Ama çok önemli bir nokta var. Şimdi spirulina kullanırken e, tamam içeriği çok güzel. Dozunu kaçırmamakta fayda var. Neden dozunu kaçırmamakta fayda var diyorum. Şimdi yüzde altmış beş oranında protein ihtiva ediyor dedik. E vitamini yüksek oranda ihtiva ediyor dedik. B on iki vitamini yüksek oranda ihtiva ediyor dedik. Belli başlı yağ asitlerini, efendime söyleyeyim asitleri içinde barındırıyor dedik. Ama her şeyin gibi bunun da fazlası zarar. Ben bunu bu dönemde niye kullanıyorum? Biraz ondan bahsedeyim size. Biliyorsunuz ben Ağustos'un ortasında kuşlarımı eşe attım. Ağustos'un ortası sonu gibi işte yirmisi yirmi iki, yirmi üç arası eşe attım. dört ağız yavrularını aldım. Şu anda beşinci ağız yavruları çıkartmaya başladılar. Ufak ufak. Yani yumurtalardan çıkmaya başladı beşinci ağız yavrular. Yani beş ağız yavru alacağım ben kuşlardan. Bu ne demek? Yani yavrular üst şey anaçlar üst üste aşağı yukarı yirmi yirmi beş tane yavru bakmış olacak.
Hatta yirmi beşi bile geçecek ee, bazıları. Şimdi dolayısıyla kuşlarda bir, bir zayıflama, bir direnç kaybı söz konusu olacak. İşte bu benim o dönemde kullandığım ürünlerden bir tanesi. Ben bunu Nisan, Mayıs başından beri kullanacağım. Niye? Yani son yavrular yeme düştüğü zaman kullanmaya başlatacağım. Bir daha yumurtlasa bile yumurtalarını alacağım altlarından. Çünkü beş ağız almış olacağım. Yani altıncı ağzı almanın bir anlamı yok. Kuşları en az iki ay, yani altmış gün dinlendireceğim. O süre zarfında kısa kısa kür programları uygulayacağım. Yani e, içinde herhangi bir problem var ise kuşlarıma kür programı uygulayacağım. İç parazit, dış parazit diyelim biz buna. Genelde üreticilerin çoğu yapar. Ee, işte o süre zarfı içerisinde dört ağız beş ağız yavru aldığım için kuşlarımın daha sağlıklı, daha dirençli, daha kuvvetli yeni sezonu hazırlamak için. Çünkü kuşlarımın hepsi genç, ilk sezonları. İkinci sezonları da çalışacaklar. Yani e, emekliye ayrılmayacaklar. Yine çalışacaklar. E, o yüzden daha sağlıklı, daha diri yapmak için e, bunu kullanmam lazım. Dediğim gibi yazın havalar ısınınca inceden bazı değişikliklere gidiyoruz beslenme diyetinde. İşte bu değişikliklerden bir tanesi de arkadaşlar spirulina. Şimdi e, biraz sizden bahsedelim. Mesela içinde e, gamma linolenik asit var arkadaşlar. E, demir var içerisinde. B vitamini kompleksleri var. Mesela B vitamini kuşlarda biliyorsunuz tüy yapısını olumlu yönde etkileyen bir vitamin. E, yani kuşlarda olmazsa olmaz. Ama size tavsiyem, kuşları üretimden çektiniz veya son ağız yavruları alıyorsunuz. Haftada iki gün mamalarına spirulina katın. Çok e, cılkını çıkartmayın. Oranları güzel ayarlayın. Öyle boşaltmayın içine, pahalı bir ürün arkadaşlar. Şöyle diyeyim size. bir kilo e, yaş mamaya e, böyle tam bir tatlı kaşığı değil. Yani biraz az, yani yarım da değil az da değil. sıfır nokta yetmiş beş tatlı kaşığı spirulina atabilirsiniz. Mamanızın rengini değiştirecektir, onu söyleyeyim. Çünkü ben e, uzun süredir kuşlara vermediğim için aşağı yukarı sekiz dokuz aydır kuşlar spirulinalı mama yemiyorlar. Bugün verdim, başladım. Ee, kuşlar <laughs> rengini görünce bir yanaşmadılar ilkten. Ee, gelmediler. Tabii açlar, yavruları var, bes-, beslenmek istiyorlar. Bir gaga atınca başladılar yemeye. Ondan yana sıkıntı yok. Ee, niye bunu kullanıyoruz? Mesela bak şeylerini anlatayım arkadaşlar size. Faydalarını anlatayım mesela. Neler yazmışlar burada?
E, demişler ki mesela spirulina yüzde altmış beş oranıyla herhangi bir doğal besin maddesinden çok daha fazla protein içerir. Ki doğru, et bile yüzde on sekiz iken spirulina yüzde altmış beş protein içeriyor. Spirulina'yı yüzde otuz beş oranıyla soya fasulyesi, yine yüzde otuz beş oranıyla süt tozu, yüzde on beş yirmi beş oranıyla kırmızı et, balık et falan filan takip ediyor diyor. Diyor ki esansiyel amino asitler insan organizması tarafından üretilmediği için dışarıdan alınmalıdır. Bakın çok güzel bir yere geliyoruz. Ancak vücut bunları sent, e, vücudun non esansiyel amino, amino asitlere de ihtiyaç vardır. Ancak vücut bunları sentezleyebilir. Bir protein tüm esansiyel amino asitleri içeriyorsa tam bir protein olarak kabul edilir. Yani tam bir protein olarak bunu kabul edebilirsiniz. Bu o anlama geliyor arkadaşlar. Spirulina tüm esansiyel amino asitleri içerdiği için tam bir proteindir. Az önce bahsettiğimiz olaya geliyoruz. Yani içinde bir çeşit, iki çeşit amino asit yok. Farklı farklı amino asitler var. Yani bir besinin içerisindeki protein miktarının yüksek olması demek o besinin bizim protein ihtiyacımızı yüzde yüz karşılayacak anlamına gelmiyor. İçinde farklı amino asitler olması lazım. Farklı monomerler olması lazım ki bizim gerçekten ihtiyacımız, bunu insanlar da kullanıyor arkadaşlar. Yani onu da söyleyeyim, bunu tablet şeklinde eczanelerde insanlar da kullanabiliyor. Siz de kullanabilirsiniz. Ben kullanmıyorum. Kuşlarım her şeyden önce gelir diye. Kuşlarımı alıyorum, kendime almıyorum. <laughs> Evet. Ee, mesela diyor ki günlük alınan, insan için söylüyor. Günlük alınan otuz altı gram spirulina erişkin bir insanın tüm esansiyel amino asit ihtiyacını karşılar. Bakın günlük alınan otuz altı gram spirulina erişkin bir insanın, mesela benim tüm esansiyel amino asit ihtiyacımı karşılar. otuz altı gram fazla değil. O yüzden bunu kullanırken kuşlara dozajını iyi ayarlamakta fayda var. Mesela başka ne işe yarıyor? Sinir sistemi arkadaşlar. Kuşların sinir sistemini olumlu etki ediyor. Bu ne demek? Niye bu dönemde ben kullanıyorum? Mesela bunun nedenlerinden biri de o. Kuşlar artık ufaktan yoruldular. Ben onun farkındayım. Ufaktan da strese girmeye başladıklarını ben farkındayım. İşte bu süreci rahat atlatabilmemiz için, son ağız rahat atlatabilmemiz için, sinir sistemini rahatlatabilmek için bu spirulina'yı veriyoruz arkadaşlar. Şu zamana kadar bir sıkıntı yaşamadım. Ha, şu var. Daha güzel bir ürün bulabilirsem spirulina'yla, spirulina'dan daha güzel bir ürün bulabilirsem onu kullanırım.
Denemeyi, yeni şeyler denemeden hiçbir zaman vazgeçmem. Deneme yanılma yoluyla, kendim deneyerek, bana birinin tabii anlattı birileri bir zamanlar. Şimdiki gibi e, bilgiye kolay erişemiyorduk biz zamanında. Daha böyle zorluydu. Ustalar söylemiyordu sırlarını. Yani ne kadar samimi olursanız olun ustalar sırlarını söylemiyordu. Yani söylese bile yüzde yirmisini yüzde otuzunu söylüyordu yaptıklarının. Geri kalan koskoca bir üretim hikayesi karanlıktı. Söylemiyorlardı. Ee, biz deneme yanılma yoluyla bir şeyler öğrendik. Halen da öğrenmeye devam ediyoruz. Belki bugün yaptıklarımız yanlış. Ee, atıyorum beş sene sonra çok farklı bir metot deneyeceğiz belki. Bilinemez. Ee, sürekli araştıracağız. Sürekli geliştireceğiz. Öğrenmek zorundayız. Öğrenmeden bir milletin ilerlemesi, çalışmadan bir milletin ilerlemesi söz konusu değil. Bizim de ilerlememiz için çalışmamız lazım. Evet, bir de yağ, kalori, kolesterol hesabı yapmışlar burada. Diyor ki spirulina yüzde beş oranıyla diğer tüm protein kaynaklarından daha az yağ içerir. Yani yağ miktarı biraz az, protein miktarı biraz yüksek. on gram spirulina otuz altı kaloridir. Kalorisi de düşük aslında. Yani otuz altı gram bir insanın esansiyel amino asit protein ihtiyacını karşılıyorsa gayet e, hem besleyici hem kalorisi düşük. Dem protein olduğu için yapı taşlarına katılıyor arkadaşlar demek. Yakılmıyor yani. Ee, hemen hemen de hiç kolesterol içermez. Yani hem insan hem kuşlarda gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir ürün. Şimdi e, bu spirulina yakın zamandır Türkiye'de. E, çok eski zamanlarda kullanılmıyordu. Bizim yine söylemiştim, üniversiteden bir arkadaşım bunun üretimini yapma gibi bir niyeti vardı. Yapamadı. Biraz aslında çok da zahmetli bir üretim tesisi yok. Benim bildiğim şu anda Ege Üniversitesi'nde e, su ürünleri olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. E, Su Ürünleri Fakültesi'nin öğrencileri hocalarıyla beraber spirulina üretip satıyorlar. E, N on birde e, ilanlarını görmüştüm. Çok güzel bir uygulama. E, biz de inşallah Doğu Karadeniz'de e, Rize Üniversitesi'nde benim tanıdığım arkadaşım, abilerim, hocalarım var. E, işte su ürünlerinde var, biyolojide var, tıp fakültesinde var. İşte onlarla görüşüp aslında Rize'de de böyle bir proje yapabiliriz. Öyle bir niyetimiz var. Bakalım hayırlısı. Aklıma yattı yatmadı değil. Yani üreterek kazanabiliriz anca. Ee, evet arkadaşlar, benim spirulina, spirulina ile alakalı bahsedeceğim, e, bahsedecekleri bunlar. Niye kullandığımı da size gayet net açıkladım. Haftada iki gün vereceğim. Ee, ne zamana kadar? Kuşları tekleyene kadar. Haftada iki gün vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Dönemine göre bir gün de bir güne de düşebilir. O kuşu gözlemleyeceğim. E, net bir şey söyleyemem o yüzden. E, size bahsedeceklerim bunlar. Eğer merak ettiğiniz şeyler olursa e, Instagram Biyologun Kuş Evi sayfasını takip edip e, orada mümkün olduğunca hani çok saçma sorular olmadığı sürece, bir de çok beni böyle sık boğaz etmediğiniz sürece, yani günde üç tane, dört tane, beş tane, altı tane soru arda arda sorarsanız e, mesajlarınızı siliyorum arkadaşlar maalesef. Çünkü çok soru geliyor. Her soruyu da cevaplayamıyorum. Başkalarının sanki hakkına tecavüz ediyormuşsunuz gibi geliyor bana. Yani size ayırdığım bir vakti e, atıyorum on tane soru soruyorsunuz. En kötü on dakika. Bir kişiye on dakika harcıyorum. E, dolayısıyla diğer insanlara vakit kalmıyor. E, siz de buna biraz sirayet ederseniz, dikkat ederseniz sevinirim. Çünkü internet denen bir şey var. E, başkalarına da sorabilirsiniz. Ben herkese yetişmem mümkün değil. Ayrıca yine söyleyeyim. E, ProBioactive Bird sıvı probiyotiğinden temin etmek isteyenler Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilir. Ayrıca Facebook'ta Doğu Karadeniz Muhabbet Kuşu grubu açtık arkadaşlar. altı yüze yakın e, bir takip şeyimiz var, katılımcımız var grubumuzda. Arkadaşımız, abimiz, ablamız var. Sizleri de aramızda görmekten memnuniyet duyuyoruz. Evet, yağmurlu bir Rize akşamından bütün Türk yurtlarına selam olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.